Efendim bilhassa insülin kullananlarda belli bir yaştan sonra bayanlarda ve çocuklarda, e, bayanlarda ve insülin kullananlarda kemik erimesi olur.
E, yaşa, evet.
Yaşa bağlı olarak kullanılan insüline bağlı. Çocuklarda da gelişme çağında olanlara destek maksadıyla, ya her şey doğada var, bakmayın. Burada iğde tozu var. Bildiğimiz iğdeyi toplanıyor. Onlar güzel öğütülüyor. Toz haline getiriliyor. Şöyle açtım. Kokusu harika. Gerçekten güzel kokuyor. Bunu nasıl yiyeceğiz abi? Ne şekilde tüketeceğiz bunu?
E, bunu yoğurt, süt tüketebilirsin.
Yoğurda, süte koyuyoruz.
Yoğurtla yiyebilirsin.
Karıştırıyoruz.
İyi.
İçiyoruz, yiyoruz. Kemiklere faydası var.
Evet.
E başka faydaları var mı abi?
E, bunun genelde kırk yaşın üzerindeki bayanların e, evet tüketmesi gerekiyor.
Heh. Söylediğim gibi bayanlarda tabii.
E, çünkü adet dönemleri
İşte menopoza girme dönemi oluyor.
menopoza girdikleri için e, ha, evet.
Bir kırk kırk beş yaş.
Ondan sonra kemikler güçsüz geliyor. Bunun tüketmesi de fayda var.
Tabii. E vallahi bir şeyin yan etkisi yok. Neticede gayet güzel, lezzetli bir bitki.
Evet.
Hem sofranda alırsın, süte korsun, yemeğe korsun, işte ne bileyim tatlıya korsun. Tatlıya da konur.
Olur.
Güzel bir tat verir.
E, kasların güçlenmesi açısından iyidir.
Harika. Harika.
Kemikler güçlendikçe e, kireçleme olmaz.
Kireçlemeye de faydası var.
Tabii. Tabii.
Oo. Bu çekirdeğiyle mi öğütülüyor acaba?
Evet, çekirdeğiyle beraber çıkıyor.
Zaten güzellik orada bence. Biz çekirdeğini yemiyoruz, dışını yiyoruz.
Aslında, aslında, ha, aslında çekirdeğe faydalı yani bu.
Evet. Kilosu bunun üç yüz lira diyorsunuz.
Evet, evet.
E ben bundan bir yüz gram alayım. Yani bir bakayım, birkaç gün kullanayım, baktım. Bir zararı olacağını zannetmiyorum. Çünkü iğdeyi ben seviyorum zaten. Böyle alıp bazen çerezin arasında e, kütür kütür yiyoruz.
Evet.
Gayet güzel.
Güzel.
Çok teşekkür ederim bu bilgiyi de bizimle paylaştınız.
Evet.
Evet, anneler, ablalar, insülin kullanan kişiler, diyabet hastaları ve gelişme çağındaki çocuklara bundan alıp yedirin. Faydasını inşallah görürsünüz. Biz de buna sebep olmuş, vesile olmuş oluruz. Abime teşekkür ederim bu bilgilerden ötürü. Evet. Devam. Hadi bakalım.